Açsana şunu.
Kiminle konuşuyorsun Sinancığım?
Ya babamı arıyorum arıyorum açmıyor. Bugün kötü bir haber almış gibiydi.
Hayrola?
Ya Ayşegül ablam var ya.
Hı?
Yok bir şey yok.
Sinan? Sinan. E var oğlum bir şey işte. Anlatsana.
Yok dede. Gerçekten bir şey yok. Vallahi.
Şu senin Ayşegül ablan var ya. Babanı seviyor galiba. Allah için güzel de kız.
Güzel güzel de. O iş biraz zor.
Neden? Ayrıldılar mı?
Yok ayrılmalılar da. Zor işte.
Yani babası falan mı istemiyor?
Bahri amca mı? Bahri amca bilmiyor ki zaten.
Ha. Ayşegül Bahri'nin kızı. Şimdi anladım. Bahri'nin kızıymış.
Durumda? Kim bakıyor? Cinayet mi almış? E iyi alsın. Tamam. Gerekirse biz de bakarız. Tamam şimdi kapatıyorum. Hadi eyvallah.
Var mı bir gelişme?
Yok daha konuşmadım. Sende var mı?
İlginç bir şey öğrendim. Bu Poyraz'ın yanındaki kız var ya.
Ayşegül.
Evet. Bahri'nin kızıymış.
Ha, ben biliyorum onu ya. Biliyorum, ben de yeni öğrendim. İşte kafayı yemiş manyak herif.
Peki sence Bahri bunu biliyor mudur?
Neyi bileyim ben? Müneccim miyim? Bilmiyordur herhalde.
Bence de bilmiyordur. Peki bilirse ne olur? Ha?
Bana bak, ne demek istiyorsun sen?
Fare gibi kısıldı kapana. Bitti artık bu serseri, bitti.
Bak, Bahri'nin kulağına bir şey fısıldayım deme, yakarız çocuğu.
Yanarsa yansın. Ha, o bizi yakacağına biz onu yakarız.
O iş başka, bu iş başka. Adamın kızı be kızı. Bahri'den bahsediyoruz. Bahri bu, Bahri. Cesedini bulamayız adamın.
Ah, yani o kadar da değil artık ha.
Sen aklını mı oynattın ya? Ben halledeceğim o işi. Başka yoldan halledeceğim.
Sen nereye bakıyorsun öyle ya?
Ya şurada bir herif var, fotoğraf çekip duruyor. Peşimize Poyraz mı taktı acaba diye taktım. Genç ver bakayım şu makineni.
Ne vereceğim ya?
Lan ver dedik, ver işte. Ver şu kamerayı.
Ne yapıyorsun ya manyak?
Şş, ne yapıyorsun ya?
Polis! İmdat!
Oğlum sapık mısın, delirdin mi?
Al şimdi al.
Şikayet edeceğim seni, şikayet edeceğim.
Kime şikayet edeceksen et. Adam gibi kameranı ver dedik, vermedi.
Evladım, eğer bir zararın olduysa ben karşılarım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Hadi gidelim.